Evet, saat gecenin şu an üçü falan. Yat yok, iki buçuğu. Kadir abim, Umut abim, ben bir tane açık tekel arıyoruz değil mi?
Evet.
Bir tane keş adam bulduk, motorlu adamı.
Bütün tekelleri biliyor adam.
Evet evet. Adam herkesin numarasını aradı.
Harika bir adam.
En son bir yer varmış, şifreli, kepenge vurunca açıyormuş.
Analı kızının yanı.
Yani analı kızlının yanına o analı kızlı gideceğiz.
Siz de bilin onu yani, bulun.
Kepenge vuracağız. Şifreli açacak, vodka alacağız.
Belli mi olur? Belki bir daha işimiz düşer, unuturuz diye bunu çekiyorsun değil mi?
Bak. Bir kere bak bir kere açsa
Bir kere açsa yeter. Bir daha açmasın ya.
bir kere bir kere açsın, bir daha istemem. Abi bir kere aç be. Arkadaşlar orayı bulamadık. Böyle oturduk.
Analı kızlı diye bir yer yokmuş.
Evet, öyle bir öyle bir yer yokmuş.
Yalanmış. Varmış, az önce hap atan abiler öyle söyledi.
Varmış, doğru doğru. Hapatan abiler de dedi var diye. Böyle bir efsane var.
Evet.
Yani Ed Stafford'a söyleyeceğiz.
Var dediler, anlattılar.
<laughs>
Biz dört kere anlattılar bize analı kızlıyı.
Ara- arabayı da almaya gelmediler.
Dört kere bulamadık analı kızlı yeri. Az önce hap atan adamlara denk geldik.
Ara, araba da gitti. Ha, bu, ah, o da burada osuruyor.
Adam beni, beni sikecek mi?
Ne var?
Arkadaşlar içemiyoruz amına koyayım.
Yürüdük. Efor yaptık.
Eyvah amına koyayım ya.
Eyvah amına koyayım arkadaşlar.
Açık hava amına koyayım.
Arkadaşlar biz pes etmedik.
Evet.
Biz şey yaptık.
Sabahtan beri düşünmediğimiz bir gerizekalılık varmış. Acaba ne? Taksiyle gitmek.
Taksi, evet. Biz bunu akıl ettik. Kadir'le ikimizin aklına geldi.
Umut'un hala aklına gelmedi. Tamam, biz gerizekalı olabiliriz.
Evet.
Düşünmemiş olabiliriz uzun bir süre.
Umut, Umut diyor ki arabayla gidelim. A- araba kilitlendi. Ne diyor? Arabaya siz binin, ben iteyim. Ya dedik Umut olur mu öyle şey?
Yani taksiyi adam hala akıl edemedi.
Mantıklı mı? He, aynen.
Adama söyledik, hala aklına yatmadı. Garip bir adam yani.
Yani şimdi biz harika zekamızla çağırdık taksiyi.
Aklı mı yok anlamadım ki.
Buraya gelip bizi alıp oraya götürecek.
İnşallah yani planımız bu.
Yani planımız bu. Elimiz...
Taksiyle de o analı kızlıyı bulamazsak anasını da kızını da sikeceğim.
Arkadaşlar eğer bulamazsak Kadir anasını da kızını sikecek. Ve eğer gidip elimiz boş dönersek ben çok üzüleceğim. Özellikle ben çok üzüleceğim. Çünkü her şeyi yapmaya razı olmuştum. Ee, sizi geri bu videoyu güncelleyip devamını şey yapacağım size.
Sen yemeğe de razı oldun mu Ali? Oldu.
Eyvallah. Evet arkadaşlar taksiyle taksiyle gittik. Taksi çağırdık. Oraya gittik. Kapıya vuruyoruz. Vuruyoruz vuruyoruz, açan yok. Umut vuruyor, bağırıyor. Abla abla bağıra bağıra. Kadın uykusundan uyandı, şişman böyle kısa boylu bir kadın <laughs> yapa yapa geldi. İşte istedik vodkayı modkayı cartçut. Şimdi ödeyeceğiz, kartı çıkardı Umut. Abla, abla diyor ki bende kart yok. E benim ama taksiyle ta geri döndük oradan ilk başladığımız noktaya. A T M'den Umut para çekiyor bakalım. Aha. Umut para çekti. Şimdi ablaya geri gidiyoruz. Kadir de takside oturuyor.
Mavi.
Evet. Günlük sonu, götümüz soğudu. Şişe bitmek üzere.
Mavi mavi.
<laughs>
Uno. Uno.
Uno. Hadi görüşürüz.